Doktor!
Ne var gene ne var?
Doktor!
Ne?
Öf, bak ben sana ne diyeceğim. Doktor, çok vakit kaybediyorsun. Bak hem kafamı ütülüyorsun hem vakit kaybediyorsun bu dağınık fön mevzusuyla. Ne diyeceğim sana? Çözümünü buldum. Hı. Sana da bir motor alalım. Benimkinin üst modeli. Hatta sana mobilet alalım. Hı? Scooter yakışır Orhan babama. Daha mütevazi. He? Azıcık saçını dağıtacaksın. Sonra kaskını takacaksın. Hastaneye gidene kadar al sana dağınık fön. Olur ya kadınlar hani kuaförde takarlar böyle kask gibi içine girerler. Ee, olmaz mı?
Olmaz. İstemem.
Olur olur. Gel bak. Senin şu arabayı satalım. Zaten paraya da ihtiyacım var. Aradaki fark güzel. Cebine girer. Bir de deri ceket çekersin. He? Tadından yenmez.
Parayla ceketle tatlı olacaksam ekşi kalırım daha iyi doktor.
Yapma doktor.
Orhan Baba.
Orhan Baba. Vallahi bence bunu senin arabanın arkasına yazalım. Ekşi kalırım daha iyi. Tatlı tatlı, ekşi ekşi pek tatlı.
Aa! Aa! Ne yapıyor?
Hadi çek çek.
Ne, ne yapıyorsunuz memur bey? Memur bey! Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Niye çekiyorsunuz arabamı ya?
Yanlış şekilde park edilmiş beyefendi. Ha ne öyle? Başı dışarıda kaldırımda.
Ya böyle bir yerde insan nasıl arabasını yanlış park etmiş olur? Arazide.
Fazla uzatma doktor. Mahir abinin selamı var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.